Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. İnşaatımızın son halini gösterelim dedik. Şimdi şöyle gösterelim. Bahçemiz zaten burası. Şimdi inşaatımız şöyle. Şuraya çatı yaptım, bir teras kat gibi bir şey. Şurası balkonumuz. Merdivenimiz daha mermeri gelecek. Buraları hep fayans yaptım. Balkonlarını. Dış cepheyi de böyle yaptım. Şu kolonları giydireceğim daha şu sövelerle. Bu da inşaatımızın içi. Şu odaların e, televizyon gelen cephesine böyle gene patlatma taş yaptım. Şurası mutfağımız. Bu da balkona çıkan kapısı. Bu da mutfak balkonu. Duvarlara yaptığım fayanslar dış cephe duvarına şunlardan yapıyorum. Daha şu cepheyi de yapacağız. Şöyle diğer odalarımıza geçelim. Şu da ufak odamız. Emrullah Usta düşme oradan ha. <laughs> Dikkat et. Şuraları asma tavan olacak, şu tavanlar. Şuraları asma tavan olacak. Burası tuvalet. Burası banyo, biraz karanlık ama. Şu da bir odamız. Boyamız falan hepsi burada, daha boyanacak.
Efendim. Şu odanın da cephesini böyle yaptım. Ne dedin usta?
O, o demir düştü, onu düzelt.
Dur düzelteceğim. Şu da bir odamız. Şu da ebeveyn banyosu. Evet. Buraya da asma tavan gelecek. Ustamızın ee, iskele demiri düştü, onu düzelteyim. Dış cephesi şöyle. Kaba sıvasını yaptık. Ondan sonra fayans yapıyoruz. Şu şekil oluyor. Daha saçaklar da olacak. Ah lan. Evet, tuvaletimizin de kaba sıvasını yaptık. Evet, Emrullah Usta da burada çalışıyor. Burası da az kaldı. Ha, bu demir mi düştü? Lan demir sen niye düşüyorsun?
Ustayı korkutuyorsun ya.
Tamam mı?
Eline sağlık amca.
Rica ederim. Evet. Burası böyle. Hayırlısıyla bir bitirelim. Dur yukarıya da çıkayım. Evet, şu merdivenlere de daha mermer gelecek.
Evet, burası üst kat. Buraya bir oda yaptım. Bir çatı kat yaptım. Sandviç panelle çatısını yaptım bunun. Ee, şuna etermit attım. Geri kalanına da saç, normal saç attım. Evet, komşumuz da toprak döküyor, o da. Düzenleme yapıyor. Şurayı şöyle bir çatı yaptım. Şu balkonun üstüne de yaptım. Şöyle. Şöyle gidiyor. Evet. Burası da bir teras kat gibi bir şey. Bunlar daha boyanacak. Bu da damdaki lavabomuz. Evet, ustamız bu denizlikleri döktü. Burası da böyle. Bitimini de göstereceğiz Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş. Bu dördüncü senedir başladığım. İşte maddiyat olmadığı için yavaş yavaş bir şeyler yapıyoruz. Hmm. Bayağı da bir borçlandık ama inşallah düzelecek. Onlar da biter. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.